Asker yaşayan asker. Başka var mı ya da? Onlar da kameramanlardan insanlar. Onlara da öldürdüm. Efendime el etmek için. Efendim azıktı. Ah, dur. Yapma. Kim dedi onu? Kim dedi? Bu sistem çok güçlü. Alın lan. Ah, kolum. Kim dedi kolum? Sen mi? Bu demişti galiba. Al gel. Dur yapma. Lütfen. Dur, beni çekme. Beni çekme. Beni çekme. Seni ne yapsam? Gel bakayım. Git sen de artık. Sen de git. Hı? Bunlar, bu kim? Askerler gelin. Kameramanları sığırak mı? Yok ya, biz hallederiz. Evet ya. Az tane insan var. Kaç kişi? 100 kişi. 100 kişi de asker o. 99 kişi var. Aa, kaç kişi vardı? 10.000. 10.000 tane asker var. 10.000 tane hava uçakları var. 10.000 tane tank var. 11 tane şey var. Ne var ne? 11 tane hava uçakları hepsi var. Hı. İzikler. Onları yok ederim ben. Ha, sen onları yok ettin mi? Bizi yok edebilirmişsin. Gel bakalım. Göreceğiz kimi yok edebilirsin, kimi yok edebilirsin. Eziksiniz ya. Nereye gittiniz? Aa, biz saklandık sen görmeden önce. Aa, iki kişi kaçmış. Yok, onlar şey için gittiler. Ne için? Korkak kim için mi gittiler? Artık biz değiştik. Artık biz değiştik. He, bunlar değişmiş. Sniper olmuşlar.
Ateş. Ateş ediyorum. Ateş. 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 Mermi beni de öldürdü. Ateş. Gebereceksin artık. Geber. Geber, gebereceksin. Geber. Ateş. Fire. Fire. Siz burada sen de gel, sen de gel. Ateş. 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 Bunu efendime öğretmem gerek. Hepsini. Ben de geliyorum.